Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Güzel oyuncumuzun en özel, en güzel, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için, en özel paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.